Merhaba, hoş geldin. Ben Önder. Umarım çok iyisindir. Biliyorsun son haftalarda Sue Gerhardt'ın Why Love Matters isimli kitabından bahsediyorum sana ve orada da işte bebeğin gelişimiyle ilgili özellikle bir kitap bu. Bebeğin hem beyin gelişimi hem de stres tepki mekanizmalarının gelişimiyle ilgili ve daha bir sürü konuyla ilgili aslında kitap. Yani özetle şunu söylüyor. Bebek dönemi çok hayati bir dönem ve biz hep çocukluktan falan da bahsediyoruz. Ama aslında asıl mesele bebeklik dönemi. Yani ilk 3 yıllık dönem belki de belki 4 yıllık bir dönem çok önemli. Bütün yaşam kurgumuzu, bütün işte kişilik özelliklerimizi, işte hayata bakış açımızı, işte hayata güven duyup duymadığımızı ve tabii bu çevresel faktörler ve anne baba, daha doğrusu temel bakım veren figürüyle olan ilişkileri bebeğin, onun hem beyninin nasıl geliştiğini hem de onun dünyayla olan iletişimini, etkileşimini, insanlarla olan yine ilişkilerini asıl core kaynaktaki zeminini, şeyini, karakteristik özelliklerini belirliyor. Ve dolayısıyla bu kitabı ben çok önemsedim. Çünkü bebeklikle ilgili okuduğum en doyurucu kitaplardan biriydi. İşte stresten bahsediyordum. Bebeğin stresi nasıl olur? Aslında yetişkinlikteki stresten bebeklik dönemindeki stresin ne kadar farklı olduğundan da bahsettim. Dolayısıyla ebeveynin stresinin tolere edilebilir olabilecekken bebeğin ebeveynin stresi karşısında aslında o stresi tolere edemediğini ve çok ciddi kronik bir stresle mücadele ettiğini söyledim. Ve bunların ışığında da kortizol bahsine başladım. Kortizol çok önemli çünkü zaten biliyorsun en önemli korku hormonlarından, stres hormonlarından biri kortizol. Bu sürecin nasıl işlediğinden de önceki bölümlerde bahsetmiştim. Ve dolayısıyla hani dış uyaranlar, iç uyaranlar, duyular yoluyla aldığımız bütün o şeyler, veriler, girdiler çerçevesinde beynin onu nasıl değerlendirdiği ve önceki yaşantılarda ne kadar benzerlikler bulduğuna bağlı olarak tepkimizi çok hızlı bir şekilde veriyoruz. Ve bazı yerleşik kalıplar bizim hayatta aslında nasıl tepki verdiğimizi belirliyor. Bu anlamda şunu da söylemek lazım. Yani bizim stres tepki mekanizmamız münferit olaylar bazında değil aslında. Genel olarak bizim ilerleyen yaşlarımızda da hayatta nasıl bağ kuracağımızı da doğrudan belirliyor. Bu işte bağlantıda olma hissini de evde nasıl aldığımız da çok önemli. Dolayısıyla bütün bunları bebek dönemine indirgeyerek anlattığı için bu kitap çok kıymetli bence. Ve ben bu kitaba şimdi kortizol bahsinde yüksek kortizoldan bahsettim son bölümde. Şimdi düşük kortizoldan bahsedeceğim ve bunu da biraz daha buradan kitaptan özellikle çevirerek Anlatmaya çalışacağım çünkü gerçekten neden bundan bahsettiğini iyi anlamamız lazım. Bu kitap 2004 yılında yazıldı. Dolayısıyla aradan geçen 20 yıl içerisinde eminim bu konuda çok daha ciddi gelişmeler olmuştur. Ve bu kavramla ilgili de daha fazla şey bulgulanmıştır. Dolayısıyla yani bunları belki araştırırım ve sonrasında anlatırım ama hani sen de araştırabilirsin. Yani düşük kortizol dediğin şey nedir? İşte son araştırmalar neler söylüyor bununla ilgili? Sen de bakabilirsin. Ama bu kaynak bilgiyi sana vermiş oluyorum bu kitap vesilesiyle. Evet, diyor ki şimdi biz genellikle yüksek kortizoldan bahsediyoruz. Strese, yani özellikle kronik strese bağlı olarak ortaya çıkan. Ve burada başka bir, bu hikayeyle ilgili çok farklı bir meseleden bahsetmek istiyorum diyor. Bazı insanlarda diyor çok normal seviyelerin dışında düşük bir kortizol salınımını bulgulamak mümkün olabiliyor. Ve bu da bazı bozukluklarla da, mental bozukluklarla da bağlantılı olabiliyor diyor. Bu fenomen diyor, yani düşük kortizol fenomeni hala gizemli bir konudur diyor. 2004 yılında böyle diyormuş. Belki bugün değildir artık. Ve tam anlaşılamadı diyor o tarihlerde. Ve özellikle daha çok erken yaşlarda, erken çocuk döneminde bunun özellikle daha sık yaşandığı tespit ediliyor. Ve çoğunlukla aslında daha hani akla yatkın olan diyor bir çocuğun stres altındayken yüksek kortizola bu stres tepki vermesi beklenir diyor. Ama neden bazı insanlar, yani yine çocuklar diyeceğiz bu noktada, neden düşük seviyeli kortizolla yaşıyorlar? Bununla ilgili bir açıklama diyor. Eğer organizma çok uzun bir süre yüksek kortizola maruz kalırsa ve en sonunda bu diyor, bu kortizol alıcıları, yani hormon alıcıları hücrelerdeki şey yapıyor, kapanıyor diyor. Ve dolayısıyla buna aşağı doğru düzenleme deniyor diyor. Ve bunlar tam olarak anlaşılmamakla birlikte çok uzun süre kortizola bağlı olarak, yani maruz kalınması halinde bu şey düşük seviyede kortizol, düşük kortizol fenomeni ortaya çıkıyor diyor. Ve bu da bir savunma mekanizmasıdır diyor aslında. Ve çok acı verici duygulardan işte hem kaçınma yoluyla veya geri çekilme yoluyla veya inkar yoluyla o acı verici deneyimi bir uzaklaşma şeyidir bu, çabasıdır diyor. Yani aslında bunu sen işte ana rahminden itibaren bebeklik döneminde özellikle çocuğun devamlı strese maruz kaldığını düşünürsen işte bu farkında olmadan hani bilinçsiz bir şekilde bebek kendisini, vücudu aslında orada yönetiyor tabii. Beden yönetiyor. Aslında hepimiz bedenimizi yönetiyor. Fakat biz farkında değiliz maalesef. Bedenimizi iyi dinlemiyoruz o yüzden. Beden onu o acı verici ve sürekli devam eden, bu çok önemli. Yani öngörülmez ve daimi hale gelmiş bir stresten, kronik stresten bahsediyorum. Kendisini bunlardan uzaklaştırıyor bu sayede. Ve hiçbir şey hissetmemenin devamlı o şeye maruz kalmaktan çok daha iyi olduğuna karar veriyor beden. Ve bu bilinçsiz strateji bir duygusal uyuşukluk, hatta soyutlama etkisi yaratabilir diyor. Ve bu tip insanlarda bir boşluk hissi vardır. Ve başkalarından kendilerini aslında ayrı hissederler. Ve bu aslında bu tabii sağlıklı bir durum değil. Ve pasif olarak başa çıkmaya çalışırlar çocuklar, bu durumdaki çocuklar. Ve dolayısıyla gerçekten ihtiyacı olan şeylere karşı da daha az tepkisel hale gelirler. Ve dolayısıyla bir şeyde yine bir yuvada yapılan bir araştırmada 1999 yılında yapılmış, çok stresli bir günü kortizol salgılayarak şey yapmamış, yani tepki vermemiş çocuklar varmış. Ve bunlar çoğunlukla düşük seviyede kortizola sahip çocuklarmış. Ve dolayısıyla hani duyguları bu anlamda da hani tam olarak algılayamıyorlar ve duygular arasında geçiş de yapamıyorlar. Dolayısıyla bunlar maalesef düşük kortizol dediğimiz şey, normalde yüksek kortizolda aslında siz daha çok hani kaçmaya ya da savaşmaya ya da bir şekilde hani şeye doğru gidiyorsunuz. Harekete geçme. Yani içindeki o stresin yarattığı o enerji aslında seni harekete geçirirken düşük kortizolda maalesef seni daha pasifize ediyor. Ve böyle bir gerçek var. Dolayısıyla bu fark da benim ilgimi çekti. O yüzden bahsediyorum. Ve şöyle diyor. Düşük kortizol düşük seviyede ama sık olan duygusal ve bazen fiziksel istismar ve ihmalin sonucunda gerçekleştiği düşünülüyor diyor. Bununla ilişkilendiriliyor diyor. Zamanlama da çok önemli oluyor diyor ve bu da yani şunu diyor, düşük kortizol fenomeni aslında hangi yaşta ortaya çıktığı çok önem arz eder diyor. Bu noktada bazı araştırmalar yine yapılmış. O araştırmalar sonucunda Yine erken işte çocuk dönemi, aslında daha bebeklik dönemindeki o zamanlamanın düşük kortizol fenomeniyle aslında ilintili olduğu ortaya çıkartılmış. Ve bunun diyor, bu düşük kortizolun da kaçıngan bağlanmayla bir ilişkisi vardır diyor yine. Ama çok net kanıtlar da yok elimizde diyor. Çocuklar bu tip durumlarda özellikle negatif davranışlara, tutumlara maruz kaldıklarında diyor, daha şey yapabilir, düşmanca bir ve eleştirel bir tavır sergileyebilirler. Ve dolayısıyla da kaçıngan bir stil yaratırlar. Dolayısıyla bunda sebebi çoğunlukla müdahaleci ebeveynliktir. Ya da işte stresli olan ebeveynin çocuğuna olan ilgisinin aslında hem tutarsız hem de sevgiden ve şefkatten yoksun olmasıdır. Dolayısıyla bu çocuklar diyor çok kızgın hissederler. Fakat buna mukabil ve paradoks olarak da bu kızgınlığı, bu öfkeyi de ifade edemeyecekleri bir ortamda büyürler. Dolayısıyla çoğunlukla o ailedeki kültür çocuğun kendisini ifade etmesini tolere etmez diyor. Dolayısıyla bu çocuklar sürekli negatif hislerini bastırmak zorunda kalırlar diyor. Ve ne yazık ki diyor, hisleri bastırmak bunları ortadan kaldırmaz, bunların yok olmasına neden olmaz diyor. Ve bu tip çocuklar, bu tip işte bebekler ve çocuklar çoğunlukla uygun ortamı bulduklarında, işte ergenlik döneminde veya işte yetişkinlikte o bastırdığımız öfkeler hem düşük kortizola sebep olabilir hem de artık o kadar fazla birikiyor ki o enerji bir yerden sonra nedensiz bazen veya yersiz ve anlamsız bir şekilde bizde patlamalar oluşabiliyor. Çoğunlukla sende de varsa dikkat et. Bu baskıladığın agresyon eğer uygun bir ortam bulursan belki aile içerisinde yapamadığın, veremediğin tepkileri tanımadığın insanlara karşı verebiliyorsundur. Oralarda veya trafik gibi tetiklenebilir. Bunu da özellikle böyle söylemiş. Ve şey örneği vermiş burada da, bu bilgiler belki önemli olabilir, senin çocuğun vardır vesaire. En yıkıcı çocuklar daha çok duygularını bastıranlardır diyor. Ve okuldaki en agresif çocuklar ise diyor stres hormonları yüksek olan değil, düşük olanlardır diyor. Çünkü onların diyor öfkeleri yüzey altındadır, saklıdır diyor. Ve hatta farkındalıklarının da dışındadır diyor. Yani bilinç altında olduğunu söylüyor. Ve yine aynı şeyi söylüyor. Kuvvetle muhtemel bunlar erken dönem ihmalleri ve kronik düşmanlığa maruz kalmalarından dolayı olmuştur diyor. Dolayısıyla bir önemli çalışma var diyor 2000 yılında.
Antisosyal davranışın erkeklerde ne kadar erken ortaya çıkarsa bunların çoğunlukla düşük kortizolla bağlantısı vardır diyor. Yani antisosyal bir çocuk var ise burada bir düşük kortizol durumu olabilir diyor. Yani bu da şunu bize önerir diyor, söyler diyor. Küçük terörler şeyler özellikle bu bakım evlerindeki ya da işte ilkokuldaki çocukları üzer diyor. Çünkü diyor onlar zaten hali hazırda evde olan veya çevresinde olan düşük düzeyde duygusal istismar veya ihmalle zaten bir yaşamda kalma stratejisi geliştirmişlerdir ve burada da o küçük terörlerden yani okulda vesaire çok daha fazla etkilenirler. Halbuki bunlar çok hani güçlü gözükürler dışarıdan bakıldığında, hatta duyarsız gözükürler başkalarına karşı ama hatta endişe bile sergilemezler. Ama tam tersine bunlar duygularını bastırdıkları için böyle gözükürler. Yoksa o duygularını kontrol edebildikleri için veya o negatif duygular olmadığı için değil diyor. Bunlar önemli bence. Evet, bunları da söyledim. Bundan sonra devam ediyorum. Bu düşük kortizolun diyor ilintili olduğu bazı bozukluklar vardır. Mesela travma sonrası stres bozukluğu mesela. Veya işte bazı psikosomatik durumlar. Mesela nedir psikosomatik durumlar? Yani psikolojik rahatsızlıklara bağlı bedende ortaya çıkan arızlarla ilgili. Mesela kronik yorgunluk, astım, alerjiler, eklem iltihapları, dönemsel rahatsızlıklar mesela. Dönemsel, belli dönemlere bağlı olarak yaşanan rahatsızlıklar. Düşük kortizol diyor, iyi hislerden de yani pozitif hislerin de yokluğu sonucunu doğurabilir diyor. Ve bu dolayısıyla böyle bir şey, durağan bir duygusal yaşama da neden olabilir diyor. Bu aleksitimi denen bir şey var. Duyguların ifade edilememesi ve duygularla aslında hemhal olunamaması ve aslında ne hissettiğini tam olarak tespit edip bunu ifade edememe durumu. Duygusal körlük diye çevirebiliriz belki de. <coughs> Pardon. Ve burada da özellikle düşük kortizolu olan insanlarda bu aleksitimi rahatsızlığı var. Aslında bu birçoğumuzda var. Bununla ilgili John S. Weppin duygusal ihmalle ilgili Bir kitabı var. İsmi de İçimizdeki Boşluk Hissi, Duygusal İhmal idi diye hatırlıyorum. Bu kitabı da çok büyük bir merakla ve heyecanla okudum. Çünkü biz hep, burada yeri gelmişken söyleyeyim, biz istismarı daha çok konuşuyoruz. Bir sürü istismar çeşidi var. Fiziksel, duygusal gibi. Ama hiçbir zaman ihmal tam olarak konuşmuyoruz. Hayatımızda başımıza gelenler bizi ne kadar yıkmış olabilecek ise ve kötü hissetmemize neden olmuş ise, aynı şekilde yapılması gerekirken yapılmayanlar, bize verilmesi gerekirken verilmeyenler, karşılanması gerekirken karşılanmayan ihtiyaçlarımız dolayısıyla da biz, yani bunun adı ihmal, bu ihmalkar davranışlar karşısında da biz çok ciddi zarar görebiliyoruz. Dolayısıyla ihmal çok örtük ve elle tutulamayan, çoğunlukla somut olmadığı için teşhis edilemeyen ve tanımlanamayan bir duruma işaret ediyor. Ve dolayısıyla bu da çoğunlukla unutuluyor, hatırlanması gereken bir durum oluyor. Ve bizim aslında yaşadığımız travmaların belki de birçoğu da bu ihmalden kaynaklanıyor. Bunun adına John Eastman duygusal ihmal demiş ve bence çok doğru ifade etmiş. Bunun üzerine eğilmek ve okumak lazım. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Ve özellikle orada bu aleksitimi denen durumdan da çok net bahsediyor. Dolayısıyla ihmal edilmiş bir çocuk, bebek büyüdüğünde de ergenliğinde ve sonrasında da maalesef duygulara karşı körlük yaşıyor. Başkalarının duygularını anlayamıyor. Başkalarının acısıyla hemal olamıyor, empati kuramıyor. Ve bunlar hep bizi bir şeye, sosyopatiye bile götürebiliyor. Evet. Dolayısıyla bu tip durumlarda işte özellikle düşük kortizol daha çok psikomatik hastalıklarda ilişkilendirilmiş. Daha sonra bu genişlemiş bunun şey yaptığı, etki ettiği bozukluklar ve özellikle duyguları kelimelere dökememek diyor, ebeveynle bebek arasındaki iletişimle alakalıdır diyor. Eğer bir anne figürü bebeğine bedende hissettiği duyguları kelimelere dökmeyi öğretmezse o da maalesef duygularını organize etme ve onlar içindeki tansiyonu bilinçli bir mental süreç içerisinden geçirerek lav etmeyi veyahut da onunla baş etmeyi beceremez, öğrenemez diyor. Ve başkalarına sürekli bu noktada yardım etmesi için bel bağlar diyor. Bu da tabii ki de işte kendilik algısı ve değeri de düşük bir insana çıkıyor. Ve gerçekten diyor, Psikosomatik hastalarla çalışıldığında diyor, bu hastaların daha çok başkalarına bel bağladığını, onlara kendilerini bir şekilde muhtaç hissettiklerini görüyoruz diyor. Ve en önemli şey de temel kilit düzenleyici, ilişkisel özel olarak düzenleyici şeylerinin, sistemlerinin aslında kaybolmasıyla bağlantılı olduğunu söylüyor. Ve bunlar daha çok hastalığa da maruz kalabilecek insanlardır diyor. Ve bunlar diyor yüksek ve düşük kortizol da aslında fikse durumlar değildir. Bunlar yer değiştirebilirler diyor. Evet. Ve burada da şey diyor, yani yüksek kortizol durumunda kişinin aktif bir şekilde stresle mücadele ettiği düşünülür. Buna mukabil düşük kortizol ise uyarılmayla uyarılmama arasındaki psikolojik mekanizmaları dengelediğini söyler diyor. Ve dolayısıyla daha çok diyor stresten bunalmış olma duygusuna karşı bir savunma mekanizması yaratır diyor. Evet. Ve böylelikle bu kısmı şey yapıyor. Ondan sonra kortizol düzenlemesinin sosyal doğasına ilişkin bir şeyler söylemiş. Diyor ki stres tepkimiz bizim duygusal şeyimizin, makyajımızın en önemli elementidir diyor. Ve ne zaman ki biz duygusal durumlarımızı düzenleriz, o zaman aynı zamanda hormonlarımızı da ve nöro taşıyıcılarımızı da onların seviyelerini de düzenler hale geliriz diyor. Buna karşın diyor bunları efektif bir şekilde yapabilmemiz çok güçlü bir biçimde ebeveyn figürleriyle olan ilişkimize bağlıdır diyor. Onlardan nasıl etkilendiğimize bağlıdır diyor. Ve özellikle onların bu bağlamda bizim bebekliğimizden itibaren bebeklerin ağlamasını ve taleplerini ne kadar iyi bir şekilde tolere edebildiklerine bağlıdır diyor. Bu kapasitelerine bağlıdır ve nasıl tepki verdiklerine bağlıdır. Burada ben ta ilk bölümlere gidecek olursak bu kanalı açtığımdan sonra çektiğim orada uyumlanmadan bahsettim ve bağlanmadan bahsettim. En önemli şey aslında uyumlanmaya başlıyor. Yani ne kadar uyumlu bir ebeveyn olduğunu olmasına bağlı. Yani ne kadar uyumlu bir ebeveyn varsa o kadar kendi duygularını ve kendi beden durumunu düzenleyebilen bir çocuk yetişiyor demektir.
Ve psikoterapistler ebeveynlerin bilinçsiz savunmalarını çocuklara geçtiğini, dolayısıyla da hani onların modlarını ve ihtiyaçlarını karşılama şeylerinin, ne diyeyim, becerilerinin aslında çocuğa da geçtiğini ve onun içinde gömüldüğünü söylüyor. Güçlü bir stres tepkisi aslında çok güçlü bir bağışıklık sistemi gibidir diyor. Ve Candace Pert diye bir şey var, bilim insanı var. Bu da bunların aslında iç içe geçtiğini, yani bağışıklık sistemiyle stres tepki mekanizmasının iç içe olduğunu söylüyor. Dolayısıyla güçlü bir stres tepki mekanizması olan bir çocuk ileride yaşamının getireceği olumsuz durumlar karşısında çok daha yılmazlık geliştirebilir diyor. Dolayısıyla sosyal beyin gibi bu da diyor stres tepki mekanizması da çocuğun anneyle babayla olan ilişkisinin kalitesiyle gelişiyor diyor. Ve dolayısıyla diyor kortizol üretimini doğru zamanda kesebilmek ve bununla adeta banyo yapar halde olmamak sağlıklı olan şeydir diyor. Ve bunu da şöyle açıklıyor. Duyguların yönetimiyle ilgilidir genel olarak diyor ve bu da şu demektir diyor. Duygular geldiğinde bu duyguları tolere edebilme ve kabul edebilme, ne zaman onların bunaltıcı hale geldiğinin farkına varabilme ve onlarla başa çıkabilme becerisi. Bunu bazı stratejilerle yapmak mümkün diyor. Bazen kendini oradan yani dikkatini dağıtarak bunu yapabilirsin diyor. Veya başka insanlarla sosyalleşerek bunu sağlayabilirsin diyor. Dolayısıyla bağlanma araştırmalarıyla gösterildiği üzere diyor, bunu yapabilen çocuklar güvenli bağlanmış olan çocuklardır diyor. Dolayısıyla güvensiz stratejiler geliştiren çocuklar da daha çok kaygılı olan çocuklardır diyor. Özellikle yüksek kortizolda. Eğer duygulardan artık bunalmışsa da bu işte yani acı verici duygulardan bunalmışsa da bu da düşük kortizollu çocuğa işaret eder diyor. Ve o da buradaki tepkisi çoğunlukla kendisini disosiye etmek olur diyor. Ve bunlar da kaçıngan bağlanmış çocuklar olmaları kuvvetle muhtemeldir diyor. Dolayısıyla bunlar çok önemli. Ne kadar erken yaşta biz güçlü bir, yılmaz bir şeye sahip oluruz, stres tepki mekanizmasına sahip oluruz, o kadar fazla sosyalleşebilir, o kadar fazla dışa dönük bir yaşamı kurgulayabilir, yaşamdan keyif alabiliriz.
Ve bunlar da bizim doğrudan hep söylediğimiz şeyleri aslında tekrar etmemize neden oluyor. Ben bu bölümü kapatıyorum. Bir bölüm daha, aslında iki bölüm daha çekeceğim. Daha önceki bölümde bahsetmiştim. Duyguları saklamak diye bir bölüm şey var burada, bir başlık var. Çok çok kıymetli bir başlık o bence. Onu da seninle paylaşacağım. İstersen o bölüme başlamadan önce burada benim şimdi anlattığım bu konularla ilgili bir sonuç bölümü var. O sonuç bölümünden o bölümün başında bahsederim. Oradan da bence notlar alabilirsin. Ve hani neden bazı şeyler böyle oluyor benim hayatımdanın belki çocukluğuna giderek cevabını o söyleyeceğim kritik özet açıklamalarında bulabilirsin. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal, bay bay.